Aa lan oğlum kim arıyor lan bu saatte? Vallahi var ya gecenin kaçı ya, Allah bilir kaçı. Şu anda biri arıyor ya. Şöyle uyanayım bakayım. Allah bilir kimdir ya oğlum. Vallahi yine noob mu arıyor bakayım be. Aa bir dakika, polis arıyor lan. Ne oldu acaba? Bir şey mi oldu? Bir dakika hemen açalım bakalım.
Müfettiş Kaan Bey, Müfettiş Kaan Bey, hemen acilen Siren Kafa'nın mezarlığına gidin. Acilen Siren Kafa'nın mezarlığına gidin. Siren Kafa mezarlığından kaçtı şu anda. Kaan Bey, acilen gitmeniz lazım.
Polis bey sakin olun. Bir dakika, siren kafa nasıl kaçtı yani? Öldü yani, siren kafa öldü. Nasıl kaçabilir? Bir dakika. Abi birazdan bakacağım. Memur bey bir dakika sakin olun.
Hayır hayır, vallahi billahi kaçtı, kamera görüntülerimize yansıdı. Az önce bir tane polisi öldürdü. Hadi lütfen gidin, hadi lütfen oraya gidin ve kontrol edin. Orada bir şeyler falan varsa ipucu bulun. Belki de oraya geri dönmüştür. Ancak siz bunu öldürebilirsiniz.
Tamamdır memur bey, hadi bakalım kapatın, ben hemen ilgileneceğim. Şöyle arkadaşlar, bu arada sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz. Lütfen videoyu geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, 400 bin abone oluyoruz. Herkes videoyu beğensin ve kanala abone olsun arkadaşlar. Aramıza katılsın. Şimdi abi şöyle hemen kürekle kazmayı alacağım ve gece görüşü alacağım. Bu neyin nesi abi? Bir de telefonu da hadi buradan alalım hemen arkadaşlar. Şimdi gidelim bakalım, şuradan hemen kazacağım. Siren kafa abi mezarından kaçmış ya, şaka mısın ya? Vallahi şaka gibi, çok korkutucu oğlum, bayağı korkutucu. Abi siren kafa bir sene önce öldü ya. Daha yok ya, siren kafa diye biri yok. Bakayım, dünyada alarm bulan tek canavar. Evet, alarm bulan, bir de giriş yasağı var ama polisten geldi emir, o yüzden gireceğim. Şöyle şöyle hepsini kazalım bakalım. Tamamdır, bütün çiçekleri kazalım. Hemen şunun mezarını açmaya başlayalım bakın. Oğlum çok korkunç lan, vallahi çok korkunç. Hemen şöyle kazmaya başlayalım bakalım. Arkadaşlar bildiğiniz siren kafa bir yıl önce ölmüştü ve şu anda mezarından kaçmış abi, mezarından. Bildiğiniz mezarından kaçmış. Evet şöyle bir aşağı inelim bakalım. Vallahi billahi mezarına da ilk defa giriyorum yani. Daha önce hiç görmedim. Abi yok artık, mezarına gizli bir geçit yapmış. Abi yok artık. Lan ne oluyor? Sirenler ötüyor. Bir dakika, siren ötüyor. Siren ötüyor. Hayır hayır hayır, dur dur dur. Oğlum burası ne lan böyle? Siren kafa geri dönecek ha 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 yazmış. Abi yok artık, siren kafa harbiden kaçmış. Haber doğru. Bir de abi adamları öldürmüş. Polisleri molisleri öldürmüş. Buraya asmış. Oğlum bu ne yapıyor lan böyle? Bir dakika. Şöyle bakalım be. Kitap ve kalem. Bakalım abi ne yazmış? Not bırakmış bile. Siren kafanın öldürecekler listesi. Köylü Hasan Usta, silahçı, noob, kusursuz ve bütün şehri patlat yazmış. Abi yok artık. Dur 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 dur. Hemen arkadaşlar gitmemiz lazım. Hemen hemen hemen. Bir dakika. Şöyle kaçalım bakalım. Abi bak yine siren ötüyor. Lan oğlum bir dakika lan, bir dakika, acilen çıkmam lazım benim. Siren kafa acaba şu anda nerede lan? Vallahi çok korkunç ya. Vallahi billahi çok korkunç. Siren kafa bildiğin kendi mezarından kaçtı. Aynen, bildiğin kendi mezarından kaçtı. Şunları bir toparlayalım bakalım. Tamamdır. Şurayı bir kapatayım abi.
Daha kimse buraya gelmesin. Tamam, şunları da atalım bakalım. Abi hemen öldürecekler listesine bakmamız lazım. Bizim hepsini kurtarmamız lazım. Şu kazma küreği hemen şuraya bırakayım bakayım. Tamamdır. Evet, hemen şöyle bakalım ve kitap. Abi bakalım Köylü Hasan Usta. Hemen silahlarımı falan alıp Köylü Hasan Usta'nın yanına gitmem lazım. Çünkü Köylü Hasan Usta'yı öldürecek. Bir dakika. Hemen şuradan depoma gidelim bakalım. Abi bu nedir ya? Vallahi bu nedir ya? Hemen şöyle üstümüzü giyinelim bakalım. Tamamdır, güzel. Şuradan da şunları alalım abi. Kılıç mılıç bunların hepsini alalım. Güzel. Ondan sonra şöyle. Tamamdır. Abi hemen mermimizi dolduruyoruz. Hemen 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 hemen. Şöyle mermimizi dolduralım bakalım. Abi Köylü Hasan Usta'yı öldürecek arkadaşlar. Hadi bakalım, like atın. Köylü Hasan Usta'yı kurtaracağız şimdi. Şöyle be hemen Hasan Usta'nın yanına gidiyorum. Hasan Usta nerede? Hasan Usta, Hasan Usta, Hasan Usta. Aha burada. Evet lan. Yok artık Hasan Usta. Hasan amca, Hasan amca bir şeyin var mı Hasan amca? Kaan evladım Kaan. Siren kafa geldi. Beni öldürdü Kaan. Beni neredeyse çok fena dövdü. Öleceğim. Beni lütfen acilen hastaneye götür. Tamamdır. Hemen şöyle 112 arıyorum. Alo 112, hemen Hasan Usta'nın evine bir tane ambulans getirin acilen. Tamamdır Hasan Usta hemen geliyor. Şöyle telefonumu bırakayım. Hasan Usta merak etme, ambulans gelip kurtaracak. Diğer adamları da öldürmeden siren kafa hemen gitmem lazım, tamam mı? Abi yok artık ya, bir dakika, kan bu taraflardan devam ediyor. Kanman abi adamı öldüresiye dövmüş. Köylü Hasan Usta tamam. Silahçı, silahçı, silahçı nerede? Aa silahçı burada. Lan bir dakika. Abi Mehmet abiyi de öldürmüş. Mehmet abi, Mehmet abi ölmüş. Abi yok artık, bu silahçı değil, bu tatlıcıydı. Abi silahçı da burada. Yok artık silahçı. Abi bir dakika, nerede? Hasan Usta, siren kafa nerede? Kaan oğlum siren kafa kaçtı. Siren kafa kaçtı. Bütün şehri gebertecek. Beni bulamayınca hemen gitti başka kişileri öldürmeye. Oğlum siren kafa mezarından çıktı. Hepimizi gebertecek Kaan. Silah milan var mı sende? Var var abi, var var, merak etme, tamamdır abi, ben hepsini geberteceğim. Liste yapmış psikopat, herkesi öldürmeye falan çalışıyor. Tamamdır abi, hiç merak etmeyin, ben herkesi kurtaracağım. Köylü Hasan Usta silahçı, bir de Mehmet abiyi vurdu. Noob'da sıra. Evet evet, Noob'un evi de hemen burada. Abi yok artık ya, bu adam bir katil ya, herkesi öldürecek. Noob burada mısın? Lan siren kafa, ulan siren kafa, Noob'u da öldürmüş, kan var burada. Bir dakika, hemen çıkmamız lazım. Abi sıradaki kişi benim. Kusursuz. O zaman benim evimde olması lazım. Bir dakika. Hemen gidelim bakalım. Abi benim evimde olması lazım. Bir dakika, şöyle temkinli gireceğim eve. Lan siren kafa çık lan ortaya. Çık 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 çık. Ağzını burnunu kırarım. Acaba üst katta mı? Ulan siren kafa neredesin? Neredesin? Yok burada da yok. Abi acaba garajda marajda mı? Nerede? Beni bulamayınca bir yerlere mi gitti? Lan siren kafa neredesin? Şöyle. Lan dur lan. Bir dakika oğlum Noob ne yapıyorsun? Kafayı yemedim. Burada ne yapıyorsun ya?
Ne bileyim kanka, ne bileyim, Siren Kafa'dan kaçmaya çalışıyorum. Oğlum Siren Kafa bütün şehri gebertecek, haberin olsun ha, bütün şehri. Sıra sende kanka, ben de senin garaja
Evet Noob, hadi bakalım gel gel gel, hemen gidiyoruz. Şu siren kafayı bulmamız lazım. Yoksa bütün şehri yok edecek. Gel gel gel, acilen gel bakalım.
Şöyle bir silah aldım ben elime. Kanka oğlum bu adam nerede olabilir lan? Nerede olabilir? Bütün herkesi öldürecek. Dur bir dakika, listeye bakacağım da listedeki en son kişi benim. Ondan sonra bütün şehri yok edecek. Bir dakika. Okula doğru gitmemiz lazım oğlum. Bütün şehre haber vermemiz lazım. Bütün şehre, yoksa bütün şehri gebertecek. Anlıyor musun kanka? Hadi bakalım, gel gel gel. Şöyle gel bakalım. Abi nerede bu siren kafa? Nerede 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 nerede? Aha burada burada burada. Bir dakika. Aa, ordusu var, ordusu var. Tara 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 tara. Noob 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 noob. Gel gel gel. Bir dakika bir dakika bir dakika. Sen de dal, sen de sen de. Hemen al, hemen al. Aynen aynen. Al bakayım, al al. Şöyle tamamdır. Ben de tarıyorum. Kanka okulun içindeler. Okulun içinde bir tane bomba atıyorum. Aynen, bir tane smoke attım. Bir tane daha bomba attım. Şöyle. Bir tane daha bomba atıyorum. Hadi noob, hadi giriyoruz giriyoruz giriyoruz. Bir dakika şöyle. Abi bütün şehir artık uyansın ya. Bütün şehir. Bir dakika bakayım şöyle be. Aynen öyle. Hadi bakalım noob. O kanka sende. Şöyle. Hop tamamdır. Güzel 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 güzel. Şimdi şöyle tarayalım bakalım. Oğlum bu siren kafa neyin nesi böyle? Bir dakika noob, gitme. Şöyle. Tamamdır. Dışarıya doğru çekiyorum. Abi gel gel gel. Şöyle gel bakayım. Gel gel. Allah, mermim bitti, bir dakika. Lan mermim yok mu benim? Ha varmış varmış. Bir dakika noob, oyala kanka. Oyala oyala oyala. Bir dakika, ben hastanenin oradayım. Aynen vur aynen vur. Çok güzel çok güzel. Şöyle tamamdır. Aferin kanka, aferin. Şöyle onunla gebert bakayım. Hadi oğlum hadi oğlum. Vay be arkadaşlar, noob'a bakın valla çok fena. Gel bakayım, tamamdır, güzel kanka. Şimdi okulun içine giriyoruz ve siren kafayı gebertiyoruz. Çok kolay.
Tamamdır kanka, sıkıntı yok sıkıntı yok. Hadi bakalım, ben hepsini geberteceğim oğlum, hepsini geberteceğim. Çok sinirlendiler, Mehmet amcayı falan öldürdüler oğlum. Hadi bakalım Kaan, hadi sen gir kanka silahla, ben de giriyorum arkandan.
Tamam kanka, sıkıntı yok, hadi bakalım, gel gel gel, şöyle gelin bakayım. Hepiniz geleceksiniz oğlum, hepiniz gelin bakayım. Şöyle hop, bir dakika, sen de geber, sen de. Şöyle abi, hepsinin canı çok az. Tamamdır, hadi bakalım. Şimdi siren kafa, ya mezarına geri dönersin ya da seni gebertirim, anlıyor musun lan?
Oh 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 Kaan, bana gücün yetmez oğlum, bana yetmez. Ben burada siren kafa olarak bütün şehri yok edeceğim. Şimdi ordumu çağıracağım ve ağzınızı burnunuzu kıracağız. Kanka bu ne diyor ya? Vallahi oğlum biz bunu dövelim lan. Gelin istiyorsan kanka dövelim biz bunu. Ohoho Noob, seni de geberteceğim, merak etme. Diğerlerini benim ordum gebertti. Şimdi sıra sizde. Hadi bakalım, hemen sizi de gebertiyorum.
Gel lan adamsan gel, adamsan adamsan adamsan. Şöyle tarıyorum. Hadi bakalım noob, hadi hadi hadi. Sen de dal kanka, sen de dal, sen de sen de sen de. Şöyle tamamdır, hadi bakalım, ben mermimi dolduruyorum. Hadi bakalım siren kafa, görüşürüz. Kendine iyi bak çünkü seni öteki şehre göndereceğim. Aynen böyle. Evet, gel gel gel. Bir dakika, nerede bu? Lan oğlum ölmüyor bu. Bir dakika, öleceksin lan, öleceksin pislik herif. Bir dakika, hemen arka bahçeye gidelim. Hadi hadi hadi, çabuk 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 çabuk. Şöyle şuradan bir geçelim bakalım. Tamamdır abi, şuradan hemen geçtik. Nerede bu adam? Nerede nerede nerede? Abi kaçmışsa işimiz daha zor. Aha orada, bir dakika, hemen şöyle aşağı mı insek acaba bilmiyorum. Şöyle her tarafı tarayacağım. Her tarafı her tarafı her tarafı. Şöyle tamamdır.
Öteki şehre göndermenin zamanı geldi artık oğlum seni. Öteki şehre göndereceğim seni. Şöyle hop, hatta aşağı iniyorum ben noob. Hop bir dakika. Tamamdır. Seni öyle bir geberteceğim ki siren kafa. Gel bakayım şöyle. Tamamdır. Arkadaşlar bunları gebertiyoruz. Sizler de hadi bakalım. Hala like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Şöyle tamamdır. Hemen şuraya da bir tane ateş ederim. Abi noob sen de dalsana oğlum. Niye dalmıyorsun lan? Az önce dalıyordun herkese, şimdi dalamıyor abi. Vallahi bu da şeyden korkuyor. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle bir gebertelim bakalım. Gebereceksin lan. Gebereceksin, gebereceksin. Neyse o zaman arkadaşlar solda bir kanalımız var. Sağda bir tane videomuz var. Soldan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdan da videomuzu izlemeyi unutmayın. Soldan kanalımıza abone olun ve sağdan da videomuzu izleyin. Size çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Hadi bakalım. Soldan kanalımıza abone olun. Sağdan da videomuzu izleyin. Görüşürüz.